Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Zula'da Corona oynuyoruz. Yani ilk başta anlatalım. İkimiz de en dandik bıçak alıyoruz. Tabi karşı takımdaki koronalı olan kişi bana bulaştıracağı için yapışkan bomba alıyor. Yani anlatayım düzgünce başlasın. Yani şimdi ilk bir deneme roundu yapacağız arkadaşlar. Sizle beraber görün diye. Sonra da başlayacağız. Kuş cırlıyor. Sussana. Evet. Kuşun kusuruna bakmayın. Kanka. Arkadaşlar bir dakika. Bu eli göstereyim sonra kuşu da atacağım, merak etmeyin. Diğer odaya yani. Çünkü susmuyor.
Sustur.
Kanka susmuyor. <laughs> Ve yanında Muhammed var. Dedim mi lan ben Muhammed var diye. Kanalın aşağıda linklerde bulabilirsiniz her zamanki gibi.
Demedim.
Çoğu videomda oluyor.
Bomba bölgelerini koru.
He gel zaten sana anlattım. Bu arada bir pinkle oynuyor çocuğa bak ya. İnternet kafede oynuyor sanki. Yapıştır bombayı. Tamam bakın. Şimdi ben böyle bunu yakalayacağım.
Bu bıçak çok yavaş ya.
Harbi lan. Bakın yakalayamadım mesela, korona bende patladı.
Gladio kazandı.
Yani ikimizde de patlayıp ikimizin de ölmesi lazımdı orada.
Sırayı alayım mı kanka?
Bomba bölgelerini koru.
He al. Alma oğlum. Ben hepsine M, M B yedi koydum.
Ben İlk üçüne koydum. Koymadım ki oğlum ben üzerine.
He. O zaman geber.
<laughs>
Temiz iş.
Neyse arkadaşlar o zaman şimdi o olayı anladınız.
Zula kazandı.
Şimdi başlasın aynen. Kanka hadi.
Bomba bölgelerini koru.
Kendi Z P'ne kıyamadın, benimkine kıydın. Ben yapışkan bombayı aldım.
<laughs> Evet, <laughs> aynen. Para da ondan gitti. Kanka ben de yok yok para yok para. Tamam bendesin. Bendesin. Ananı.
Ah be!
Gladio kazandı.
Kaç can? Öldün mü? Kanka bir kere bu arada sol tık vuracağım. Tek at.
Bomba bölgelerini koru.
Neredesin? Hadi koronayı
Döndü de.
bulaştır. Kaçma. Hayır. Hadi be.
Gladio kazandı.
Atladı ya.
Kanka bende sıra vardı, haberin olsun.
Ben de diyorum neden bu kadar hızlı kaçıyorsun?
Bomba bölgelerini koru.
Al lan en baştaki silahı.
Kanka bu, kanka bu şey bıçak çok yavaş.
Kanka alacaksın. Ustura almayacaksın. Bak ustura almış.
Ben ederim sıra almadım.
Tamam.
Gladio kazandı.
<laughs> M B yedi ile de kaçarım oğlum.
Oo. kırk can nedir?
Abi cügi cügi.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar bunda ikinci bölümünde ben korona olacağım. Yani ben bombayı atacağım ona. İki bölüm yapmayı düşünüyorum. Birisi...
Aslına kıyarsa tabii.
Tamam kanka. Paramı <laughs> kıyarım kanka. Yok yok video için kıyarım da. Nasıl kaç... Abi çok iyi fakeliyor ama ya.
Gladio kazandı.
Bir dahaki bölüm bir dahaki bölüm göreceksin.
Sandın oğlum.
Bomba bölgelerini koru.
Abi cügi cügi.
Evet. Çok iyi. <laughs> Gel buraya. Bir kere sol tık vurdum. Tamam.
Lan ustura almış.
<laughs>
Gladio kazandı.
Abi usturayı alma.
M B yedi ile kaçamıyorum.
Bomba bölgelerini koru.
İşte onu yapman lazım oğlum. Olay da bu. İkimiz de aynı hızdayız. Eğlenceli olması için bunu yapman lazım. Videoya ihanet bu, ihanet. At bombayı. Ha, at. Yine mi aldın?
Görüşürüz. Aa.
Abi kaç can var?
Gladio kazandı.
Ha, öldün. Ha, tamam.
M B yedi ile kaçamıyorum ki.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka kaçma işte, olay bu. Ben de bende de aynı bıçak var. Allah Allah.
Artı da basılmıyor.
Aynen ben de basmadım kanka. Lan nereye kaçtın?
Öleceğim.
Hayır. Hayır. Hayır ya.
Ha, ölmedim.
Gladio kazandı.
Hayır. <laughs> Arkadaşlar ben e, korona olmada kötüyüm.
Bomba bölgelerini koru.
Ve inşallah
Ustura artı bir var diye geldim, bize bu bıçağı aldım.
Türkiye'de ilk galiba bu değil mi? Yani ben buldum bunu oğlum. Hiçbir YouTuber'dan fark görmedim. Türkiye'de ya da dünyada da ilk olabilir arkadaşlar. Çünkü ya hiç YouTuber'dan görmedim. Aslında kuzenim buldu.
Gladio kazandı.
Şimdi günahını almayayım. on iki can nedir ya?
Bomba bölgelerini koru.
Aa, bu arada selamlar. Sen buldun bunu biliyorum. Çaldım biraz, çaktım.
T R'de ilk. Kanka videonun başını bu yapsan T R'de ilk.
T R'de aynen lan. Ama öyle Türk.
Bombayı,
<laughs> Ya nasıl troll? Çok iyi trollüyor bu.
bombayı, bombayı nerene koyduğumu tahmin edemezsin.
Tam düşünmek bile istemiyorum.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Yani karnına koydum diyelim.
<laughs> Aynen aynen karnıma. Karnım.
Kanka bak yerinde dur, çok yaklaşma. Ne koyayım, yaklaşmasana.
Koronalıyım oğlum. Şu an sana bulaşması gerekiyordu.
Yaklaşmadım.
Nasıl ölmezsin?
yirmi bir can.
Kazandı.
yirmi can mı?
Arkadaşlar korona falan bana işlemez görüyorsunuz, o yüzden kanalıma abone olun.
Korona işlemiyor.
Bomba bölgelerini koru.
Bende korona yok.
Koronanın aslında bunlar iyi şey yaparlar ha, satarlar. Koronanın ilacını buldukları herkes dalar. Bir de yapma çıkıyormuş kanka. Kaçma.
Ne yapıyorsun?
Lider katil.
Abi sen beni bıçakla öldürdün.
<laughs> Farkındayım. Kanka şey, ya ondan.
Bomba bölgelerini koru.
Sakın ustura alma bu arada. Kaç canın var?
Bomba sana doğru gelmedi ki. Bomba burada oğlum. Öldüreyim kendimi.
<laughs> İkimiz öldük.
Gladio kazandı.
Her türlü ölüyordun, arkandaydım.
Oğlum ben her türlü seni öldürdüm ki.
Devre.
Taraflar değiş.
Roller değişiyor.
Evet arkadaşlar, bu arada siz de böyle arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Türkiye'de ilk araştırdım abi ya.
Bombayı kur ve patlat.
Aynen aynen araştırdım, bayağı araştırmışsın.
Oğlum yok lan, araştırmadım da Google'a yazmıştım yani. Re- ekran resmini direkt
Yok on yıl boyunca sen zaten bunun fikriyle yaşıyordun.
bana atamadın. Git öl.
Ne?
Geber.
Zula kazandı.
Evet, bunun gibi salak bir arkadaşınız varsa böyle gidiyor, bombayı düzgün tutturamıyor.
Bombayı kur ve patlat.
Kanka ben bir yere tutuyorum ama
Yaşlı. Yaşlılıktandır ya. <laughs> Kanka oraları tuttur ya, yürü git. Hadi bak dümdüz duruyorum.
koydum lan.
Kanka gel buraya.
Oğlum bıçakla öldürüyorsun beni.
Ustura almışsın abi.
Gladio kazandı.
Beni bıçakla öldürüyor.
Oğlum bıçakla şakasına bir kere vuruyorum.
Bombayı kur ve patlat.
O da şakasına değil. Oyunun taktiği tek atmıyor. Artı bomba olması lazım.
Diğer bıçak atalım.
Seninki artı bir bile değil. Cimri ya. Hiç basmıyor. Şerefsiz. Bombayı atsana lan. Tamam ben de ona vurdum.
Gladio
Ah ah.
Görüyorsunuz mızıkçı mızıkçı.
kazandı.
Neyse arkadaşlar, olay bu işte. Böyle biraz daha oynayacağız. Evet.
Kanka yerinde dur, yerinde dur.
Tamam kanka.
Tamam. Galiba attım.
Canın kaç?
Atlayacak. yüz. Şimdi elli altı.
Gladio kazandı.
Kanka nasıl olabilir? Ben sana...
Maçı kaybettin.
Evet arkadaşlar kaybettik.
Kazandım.
Evet el bitti. Kazandı, helal olsun. Ee, şimdi bunun ikinci videosunu da çekeceğiz. Ama video kaç dakika olmuş ilk önce ona bakacağım. Video on dakikaya tamamlama çabaları bir elde atacağız. Ve Türkiye'de ilkmiş. Şu an araştırdım. Türkiye'de ilki ben başardım. Evet çok büyük bir bok yapmışım. Kanka neredesin? Bombayı at. Ya salak. Bombayı atsana.
Dur dur. Yerinde dur.
Tamam. Sen var ya sen sıçtın şu an.
Diyeceğim.
Şu an bittin kanka. Nasıl ölmezsin?
Gladio kazandı.
İmkansız ölmemesi.
sekiz can.
Kanka bıçakla ben vuramamış mıydım sol tık?
Bomba bölgelerini koru.
Galiba.
Evet vuramamışım. yüz yazıyordu orada canım. Kanka yani öldün sayıyoruz daha deminkine. Tek atmıyor ya bomba. Vurdu mu şu an?
Vurdun. Ama bomba burada patladı. <laughs>
<laughs>
Öl.
Gladio kazandı.
<laughs>
İkimiz de bombayı öldük lan. Ama sen kazandın. Senin bomban olduğu için.
Instagram'dan mesaj geldi.
Bomba bölgelerini koru.
Evet arkadaşlar bu arada Türkiye'de ilk yani bir
Like'ınızı yorumunuzu alırız.
kaç bin izlenmesini bekliyorum kanka, birkaç bin. beş bin falan. Kanka ölüyorum da beş yüz bin falan izleniyormuş. Kanka koronayı aç.
Abartma oğlum.
Koronayı aç dedim. Ya şerefsiz ya.
Gladio
Neden
Koronayı aç.
kazandı.
açamadım biliyor musun?
Neden?
Daha yine yanlışlıkla bombayı attım.
Bomba bölgelerini koru.
Salak. Evet. Böyle bir salak arkadaşınız.
Yerinde dur. Bak yerinde dur. Yerinde dur.
Kanka durdum.
Ağzına koydum lan resmen bombayı.
Kanka sen ama çok ileriden başladın.
Görüşürüz.
Gladio kazandı.
Sen çok ileriden başladın oğlum. Bir dakika bak, ben sana şimdi bıçakla vurmam lazım arkadaşlar. Ben...
Bomba bölgelerini koru.
Canın gitti mi gitmedi mi söyle bana.
Ya niye bıçakla vuruyorsun oğlum? Ben ustura yok ki elimde bana bıçakla vuracaksın.
Tek atmıyor çünkü, tek atmıyor. Ya sol tık bir kere vuruyorum ya, tek atmıyor bu. Şu an canın gitti mi?
E, öldüm.
Lider katili Zula kazandı.
Kanka bıçakla öldürmeseydin bombayla ölüyordun.
Nasıl ölmedin lan?
Bombayla ölüyordun bak, kabul et.
Bomba bölgelerini koru.
Yani daha demin bombayla ölecektim. Ben sadece önden bir, bir saniyelik daha erken yani şey yaptım. At bombayı.
Dur. Aman. Dur diyorum.
<laughs> Ustura da almış.
Yerinde dur diyorum.
Ustura almış.
Yerinde dur diyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz, böyle bir arkadaşınız varsa işte hep böyle yapar.
Bomba bölgelerini koru.
Diyorum ki yerinde dur. Üstüme üstüme geliyorsun.
Oğlum ben senin dibinden başlamam lazım.
Yerinde durmazsan usturayla vururum.
iki metre uzandan başlarsam benim senden daha az olmam lazım. Ustura almış bir de ya.
Gladio kazandı.
Normalde benim ustura almam lazım lan.
Bomba bölgelerini koru.
Alsaydın.
Kanka ustura almak yok dedik. Arkadaşlar mızıkçılık yapıyor, görüyorsunuz.
Yerinde dur diyorum bak.
Belki çok izlenecek. Sen kendini rezil ediyorsun şu an. Evet görüyorsunuz.
Gladio kazandı.
Türkiye'de ilk ma. <laughs> Şaka şaka. A- abi alma şey.
Bomba bölgelerini koru.
Ben M B yedi aldım. Hadi devam.
Al aynen.
Ama, ama bak sen de vurmayacaksın bana bir kere.
Tamam he.
Anladık mı? Hayır.
Lider katili Zula
Pardon.
E ben şimdi ustura alacağım.
kazandı.
Kanka bıçağım kaydı.
Ustura alacağım.
Bomba bölgelerini koru.
Alma, alırsan.
Öldün ki.
Kanka oğlum ben niye mızıkçılık yapıyorum ki? Ben yapmıyorum. Sen niye yapıyorsun? Bak bak uzaktan atıyor bir de lan, ben nasıl yakalayayım? Hem ustura hem de uzaktan atıyor. Ya.
Gladio kazandı.
Evet arkadaşlar, siz arkadaşlarınızla böyle oynamayın.
Bu sefer kuralına uygun oynadık.
Şu siz size kişi M B yedi ile oynasın, siz ustura ile oynayın arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Yani
Kanka yapışkan bombayı zaten bana aldırdın.
e, çaktırma şimdi, on iki bin lira girdi de neyse. <laughs>
Oğlum bu bıçak maçına döndü, dur lan.
Harbi ya. Sen çok beklersin bombanın bende olduğunu.
Bir aralar
Lider katili Zula kazandı.
Oo hadi bakayım. Neyse arkadaşlar.
Kanka bir ara biz seninle bir bir versus bir atalım, videoyu al, tamam mı?
Bomba bölgelerini koru.
Çok ciddiyim.
Yok. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.